Fırsat ele geçince söylemeyip de ne zaman, ne zaman söyleyeceksin Müslüman? Ne zaman söyleyeceksiniz gerçekleri? İşte bütün mesele burada düğümleniyor, burada çözülen, çözülmesi de burada, düğümlenmesi de burada. Ya eyyühen nâsü ubudu rabbekümüllezî halakaküm. Sizi yaratan Rabbinizin kanunlarına boyun eğin. Yalnız namaz kılarken mi? Hayır. Ticaret yaparken Allah'ın kanunlarına boyun eğin. İbadet yaparken de, ticaret yaparken de, siyaset yaparken de, her kanun, her konuda Allah'a boyun eğin. Bir kısmı bazı konularda Allah'a itaat edin, bazı konularda da İsviçre itaat edin diye ayet var mı Kur'an'da? Vallahi yoktur. Ama işte bizi iki ilahlı, iki ilahlı bir sisteme mahkum ettiler. Bunun batıl olduğunu anlatan, yazan kitapları toplayıp yaktılar. Sıkı yönetim mahkemelerinin toplatıp emir vererek yaktırdığı kitapların miktarını sordum, öğrendim. kırk sekiz ton kitap yakmışlar. kırk sekiz ton kitap yakıyor adam. Dini yayınlar var, başka yayınlar var ama yahu kitap yakılır mı be? Kitap insanın düşüncesinin mahsulüdür. Beyin ürünüdür, beyin, beyin. İnsanların beynini yakıyorsun sen. O memleket kalkınabilir mi, yükselebilir mi, yücelebilir mi? Bakın Japonya, bakın yani kırk beş sene evvel atom bombasıyla küllük haline gelen Japonya bugün dünyayı dolaşıyor. Efendiler, bin dokuz yüz elli üç senesinde, kesiyorum ezan okundu, elli üç senesinde Güney Kore, Güney Kore'yi biliyorsunuz. Türk Tugayı gitti, Türkiye'den Adnan Menderes'in gönderdiği bir Tugay yok mu ya, Kore'ye gitti. Orada yapılan savaşlarda Kore'yi korudular neyse, Kore bağımsızlığına kavuştu, hükümetini kurdu, devletini kurdu. Kaçta? elli üçte. Kaç sene geçmiş aradan? kırk sene geçmiş. kırk sene zarfında bugün Güney Kore sanayide, teknolojide, elektronik mal üretiminde dünyada dördüncü geliyor. Japonya'yı zorluyor. Kalkındı adam. Made in Kore. Bakın bütün bunlar olur. Sanayi mamulleri. kırk senede bizim askeri tugayımızla kurtuluşa ulaşan Kore sanayileşti, bizimkiler enayileşti. Sebep budur ya. Vallahi sebep budur. Yabancı kanunlar. Bizimle alakası yok bu kanunların. İnancımıza ters, kültürümüze ters, medeniyetimize ters, namusumuza ters, anlayışımıza ters. Böyle gidemeyiz. Müslümanlar gayret ediniz, mücadele ediniz, gayret ediniz, çalışın, çırpının ya.